Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle beraber Farming Simülatör 2023 oynayacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın ve açıklama kısmında Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Discord grubumuz da var, katılmayı unutmayın. Farming Simülatör 2023 oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun aslında paralı ama sağ olsun Toprak Koç abimiz bizi yalnız bırakmıyor. Bizim fakir olduğumuzu bildiği için şey yaptık, oyunu bedava yaptık. Aslında paralı oyun 230 liraymış. Yani Apple Store'da da Google Play'de de paralı yani oyun. Ama siz ne yapın? Oyunu beleş indirmeye bakın. Korsan önemli bir şeydir. Şimdi yeni oyun diyelim. Burada arkadaşlar ben kendi köyümü oluşturacağım. Benim köyümün ismi Gerne. Çok değişik bir isim ama bakacağız. Nebrün diyor. Bir de Amberstone diyor. Yani hangisini oluşturacağız bilmiyorum. Harita seçmemiz lazım. Amberstone biraz daha iyi. Bakalım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Yani seri halinde gelmesini istiyorsanız beğeni atarak belli edebilirsiniz. Yorumlarda yazın. Yani bir korku oyunu önerin yani. Bana bir korku oyunu lazım. Ben bir iki tane indirdim de yani bundan indirdiklerimden hariç böyle önerebileceğiniz korku oyunu varsa önerin. Çünkü korku oyunu oynayasım var. Diyor ki Farming Simulator'a hoş geldiniz. Kısa bir rehber turuna gerek yok. Ben zaten çiftçi adamım. Oo, oyunda kasma var. Oyunda cidden kasma var. <clears throat> Renk körü modu diyor. <laughs> Renk körü moduna ihtiyacımız yok. De yani grafikleri düşürmemiz lazım. Çünkü bu ne? Dolar diyor. Avro, pound, dolar. Oğlum bu oyun niye kasıyor lan? Donanım profili düşük. Evet, oyun biraz daha kendine geldi.
<clears throat> De böyle de çok bulanık eğri. Şimdi 100.000 dolarımız var. İlkten diyor ki burada burası benim evimmiş. Uyumaya gerek yok. Biz ilkten <clears throat> burada ne diyor? Tavuk diyor. Düz bir make diyor. Tavuklarımız varmış zaten. Topu tüfe 2 tane tavuk var. Bu tavuk neyimize yarayacak bilmiyorum. Gene Facebook'tan birileri şey yapıyor. Evet, traktör. Şimdi bizim nerede tarlamız var? Dededen kalma bir tarlamız falan varsa. Lan çarpacağız. Şurada tarla var. Şu tarlaları şey yapalım. De bunun arkasına şey takmamız, çit takmamız lazım böyle. Tırpan gibi bir şey takmamız lazım. Bak şurada şeyimiz var. Arpamız var. <clears throat> Oyun kasması iyi de işte. Oyun niye kasıyor? Telefon şey. Neyse burada arpamız varmış. He.
Oldu. Bizim şu traktör. Bu traktör lazım zaten. Bu traktöre ihtiyacımız var. <clears throat> Sağ sol bomboş. Bu tırpana da olmuyor lan. Bu niye inmiyor? Tarla sahiplenemedi diyor. He. Şey tarlayı bir sahipleneceğiz. Doğru. Olayı şimdi anladım. Daha oyunu öğrenme aşamasındayız. Daha hiç ilk defa oynuyorum Farming Simulator. <clears throat> Yani bayağı bir şeyimiz var. Bu traktörle olur aslında. Bu traktörle iş yapmamız lazım. Şimdi burası neresiymiş? Burası oyunu kaydetmek için. Yo, oyunu kaydet. Depoymuş burası he. İyi depo iyiymiş. Başka? Balya ve paketli burada depolayabilirsin. Tamam. Okey. Anladık. Burası neresiymiş? Aslında burada nakit doldurabilirsiniz. Yani kendi depomuz bile varmış. Yani yakıt depomuz bile varmış. Vay be. Burası bizim evimiz. Tavuk. Ya biraz tavuk almamız lazım. Tavuksuz olmuyor biliyorsunuz mu ya? Horozu al. 5 tane horoz.
5 tane de tavuk. Bu tavuk 50 dolarmış ya. Niye böyle pahalı? Tavuk doğrudan satılmış. Bu tavuğun ne gibi özelliği var ki? Bundan alak 5 tane. Lazım olur. Belki çiftleşirler. <clears throat> Tamamdır. Bunların da yemi falan lazım. Yemleri dolu. Oo maşallah yemleri dolu. <clears throat> Şimdi buradan bununla mı arpayı çalalım? Şöyle traktörle bir şey yapalım, gezelim. Traktörle tanışmamız lazım. Yani burası bizim tarlamız. İlkten tarlamızı şeyini arpaladık. Bundan mı alalım? Burası neresiymiş? Çiftliğin silosu tarlaları buradan yükle muhafaza et. Araba da alabiliyoruz. Kesici de alabiliyoruz. Çok enteresan şeyler. Bu oyunda biz şu an görev yok mu ya? Görev olması lazım. Bu oyunun görevlerine ihtiyacım var. Bu oyunun hiç görev mörev yok mu? Ya bu numaralı olanlar bizim şeyimiz, tarlamız, sahip olduğumuz tarlamız. Gübre tankı diyor.
Bayağı bir şey varmış lan. Bu oyun iyi mi ha? Ya şu an oyunu bilmediğim için öylesine girdim de oyuna. Ya oyunu ilk defa oynadığım için bilmemem normal yani. Çim varmış. Ya ben genellikle bizim köyde şey olur. Arpa olur. Arpa ekeceksin aga. Arpa nerede oluyor? Arpa burada herhalde. 253 dolarmış tarlası. Ben arpa ekeceğim ya. Arpayı nasıl ekeceğiz? Arpayı nerede ekeceğiz lan? Bir eve gidelim ya ev. Burası bizim evimiz. Vay be. Evde uyuyoruz sadece. Hiçbir şey yapamıyoruz. <clears throat> He. El feneri de açıyor geceleri. Vay be. Burada depo mepo diyoruz ya, ben şu an şeye ihtiyacım var ya. Arpaya ihtiyacım var. Arpayı nerede alacağız?
Doğal gübre noktası, gübreleri buraya yükle diyor. Eyvallah, yükleriz burayı da. Burası neresiymiş? Burası da ineklerin olduğu yer. İnek de alalım ya. İlkten ben arpa marpa değil de ben inek almak istiyorum ya. Böyle tavuk, inek. İlkten bunlarla başlamak istiyorum. Hayır, mesaj atmayın daha. İnek lazım şu anda. İnek yok, inek. Yatmamız mı lazım ne ya? Yatmamız lazım ilkten. Eve gitmek lazım. Gece de oldu. Akşam akşam iş görülmez zaten. Akşam akşam anasını satayım bazı insanlar tarla ekiyor, ne bileyim çit sürüyorlar. Anlamadığım iş yani. Sanki gündüzler çuvala mı giriyor da? Gece yapıyorlar. Gece biz mesela balya çektik bir ara. Hani gece gece çekecek iş mi bilmiyorum. Yani çok zifiri karanlık. Şimdi uyuyalım. Sabah işte bu ya. <clears throat> Yavaş yavaş paracıklar da gidiyor. Paracıklar. De bizim arabamız yok mu ya? Şu traktör hoşuma gitti. Massey Ferguson. Şimdi ineklerin olduğu yere gideceğiz. İçerik kaydediliyor. Lütfen cihazı çağır. Tamam. Büyüme. İnek ahırı. Yeri işaretli.
170 metreymiş. Lan! Te çarptık. Ne saçma bir şey. İnek alam yok ya. Neyse ya. Bu oyunu ben biraz daha öğrenmem lazım. Öyle şey yapmam lazım. Şu anlık video bu kadar olsun arkadaşlar. 20 dakika oldu zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Oyunu pek anlamadım. Ama oyunu öğrenmem lazım. Oyunu öğreneyim ben biraz da. Öyle video çekeyim. Hani seri yapacağım ben bugün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.